Evet, selamun aleyküm cümleden. Herkese <coughs> selam olsun Karadeniz diyarından. Bugün çay bahçesindeyiz. yirmi yedi derece sıcaklık vardır yaklaşık. Çay sezonu böyledir işte. Yağmur, güneş dinlemez. Sezonluk olarak kırılıp verilmesi gerekir. İşte yeşil çay bahçemiz, fındık bahçesi, evimiz. Evet, tekrar herkese sevgiler, saygılar. Sizleri YouTube kanalıma aboneliğe davet ediyorum. Herkese bol bereketli kazançlar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.